Sığınmak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Taşlanmış şeytanın şerrinden Allah'ıma sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ımın adıyla. Uydurma haberler, aslı astarı olmayan kıskançlıktan kaynaklı iftiralar, ihanetler, düşmanca yaklaşımlar ve davranışlara karşı alemlerin Rabbi olan Allah'ımıza sığınırız. Rabbimize iman ettik. Ahiret var, hesap var. Ona teslim olduk. Ona tevekkül ettik. İmtihandayız. Her daim Rabbimize duamızdır. Rabbim her daim şükrümüzü, zikrimizi, güzelce ibadetlerimizi, dualarımızı, hayır işlerimizi ve güzel hallerimizi hayatımızın merkezinde bulundurarak helal dairesinde ve razı olacağı işlerle bizleri meşgul eylesin. Rızkımızı bol eylesin. Sevdiklerimizle ve iyilerle beraber sağlık, afiyet, huzur ve mutluluk içerisinde bir hayat yaşamayı bizlere ihsan eylesin, ikram eylesin, lütfeylesin. İnsan aczini ve zayıflığını bilecek, Rabbimizin azametini, kuvvet ve kudretini çok iyi bilecek ve iman edecek. Sahibimiz Rabbimizdir. O zaman şeytandan ve şeytanlaşmış her türlü varlıktan Rabbimize sığınırız. Tevekkül, tevekkül ve teslimiyet bütün hayır kapılarını ardına kadar açmaktadır. Neye iman ettiğimize ve neyi takip ettiğimize çok dikkat edelim. Rehberimiz Rabbimizin kitabı ve Resulullah'ın sünnetidir. Müminleri sevelim ve sayılarının artması için çok çok dua edelim. Kötülere gelince de onları Rabbimize havale, havale edelim. Rabbim bizleri korusun ve onların kötülüklerini iyilere hissettirmesin. Kötüler birbirlerine musallat olsunlar ki iyilere ve güzellere tuzak kurmaya fırsatlar bulamasınlar. Zalimler için yaşasın cehennem.